Merhaba arkadaşlar. Kalp Yarası 27. bölüm fragmanı analiz videoma hoş geldiniz. Muhteşem bir aksiyon dolu bir bölümü daha geride bıraktık. Akşamları reytinglerde zirve yarışı hala devam eden zirvenin sahibi bu defa hangi bir dizi olacaktır kestirmek. Tek güzelliği içinde toplamaya devam ediyor herkesi ekran başına kilitlemeye başaran yapıp final konusunda kesinlikle düşünmektedir. Bize yakın zamanlarda buzda bir oyuncunun da dahil olacağı dolaşan dedikodular içindedir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.